İçimde kasırgalar kopar. Nedendir bilinmez bütün öfkem hep kendime karşı. Bu kadar acı vermemeliydi. Bir saplantı gibi başarmanın tek yolu buydu sanki. Bütün her şeyi kafamda kurgulamıştım. İstediğim gibi olacaktı. Ama hiçbiri olmadı. Her aşaması beni daha olgun kılacakken hep aynı yerde sayıklamak. Uyanık olmama rağmen olabilecek en makul yolu seçmek tuzaktı aslında. Olgun bir cehalet. Hiç arzulamadığım gibi olması bütün direncimi kırıyor. Belki inançsız ruhumdandır. Evrensel bir kudrete sığınmak gerekli miydi? Bir yardım çağrısı aklıma ilk gelen şey ölüm olmamalıydı. Kahramanın yolculuğu bana yazılmamıştı. O zaman neden intikam dolu gözlerim? Kan ağlıyor neden her bir damlası gömleğime bir leke saçarken temizlemek yerine çırılçıplak olmayı hayal ediyorum. O halen burada, sen hala buradasın bıraktığın yerde. Artık bana ait değildi. Her zerresine kadar geçmişte kalmış sadece ben kaldım.